Kızıl Goncalar yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Kızıl Goncalar dizisi efsane bir bölümü geride bıraktık. Biliyorsunuz üç hafta bir ceza almıştı. Yılbaşından beri, yılbaşı da araya girdi mi üç hafta oldu arkadaşlar. Yani üç hafta dizimiz yayınlanmadı. üç hafta sonra arkadaşlar yayınlanan üçüncü bölümüyle adeta birçok kitleyi elinde barındırmayı devam ediyor arkadaşlar. Adeta RTÜK'ün yaptığı cezaya karşı herkes Kızıl Goncalar dizisine kilitlendi ve Kızıl Goncalar dizisinin adeta reyting rekorları kırdığı bir bölüm oldu. Umuyoruz ki arkadaşlar bol reytingli bir dizi olur. Dizimizde detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Zeynep ve Cüneyt arasında yaşananlar bazı kesimleri ekranlara kilitledi diyebiliriz arkadaşlar. Peki arkadaşlar kimler Cüneyt ve Zeynep'in evliliğine doğru buluyorlar? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar beklediğimiz gibi olmayacak. Cüneyt ve Zeynep arasında daha farklı olaylar yaşanacak adeta arkadaşlar. Zeynep özgürlüğüne kavuşacak diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar okumasını Cüneyt izin verecek ve bazı olayları hani babası kadar kısıtlamayacak. Gelen duyumlar yönünde bu şekilde arkadaşlar. Setten gelen bilgiler yönünde bu yönde. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Peki arkadaşlar Kızıl Goncalar dizisine ait detaylar geldikçe ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki analiz videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.